Hizmetçi başladı. Tek tek kapıları kapatıyor, arkadan kilitliyor anahtarları. 2-3 kapıyı kilitledi böyle. Girdiler, kadın, güzel bir kadın oturmuş. Yanında da bir çocuk var. Orada da bir tulum şarap var. Ondan sonra hadis-i şerif Muhammed Mustafa anlatıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Beyhakî rivayet ediyor. Nesai rivayet ediyor. İbn Hibban, Abdurrazzak, kaynakları çok. Kadın dedi ki biz seni şahitlik için çağırmadık. Hadi bakalım şimdi. Ne olacak? Üç şeyin arasında serbest bıraktık. Ya bu çocuğu öldüreceksin, ya benimle zina edeceksin, ya da şu tulumu içeceksin. Hadi bakalım. Yoksa ne olur? Yoksa bir şey olmaz dedi. Herkes benim ne mal olduğumu biliyor. Herkes seni de evliya sanıyor. Şimdi dedi kapıları açarım, bas bas da bağırırım, bana tecavüze yeltendi derim. Senin evliyalığın, hocalığın söner. Adam evliyalığı da düşünmüyor da rezil olmak kötü yani. Çok kötü rezil olmak yani. Fahişenin evinden çıkıyor. Ne bilsin? Ne insanlara imtihanlar olmuş. Baktı ki üçünden bir şey yapmadan olmayacak. Dedi ki bari dedi bir kase şarap içeyim. En hafifi bu dedi yani. Çocuğu öldürsek katillik. Zina etsek daha büyük. Bir kase şarap içsek halloluyorsa bu iş, kapıları açarız çıkarız kurtulur. Bir kase içti, dedi bir daha ver. Allah bu günahlar da günahı çeker ha. Bir başladın mı var ya dibini getiremezsin. Değdi değmedi çöpünü çıkarırsın ya. Başlama. Adam ağacın altında elmayı görmüş, canı da çok çekmiş, <laughs> ağaca da çıkmayı gözü kesmemiş biliyor musun? Lan demiş şu elma güzel yenir falan. Orada oturanın birisi de herife efendim ya muziplik yapacak ya doğru laf konuşacak işte neyse. Almış tam yiyecek. Isırma ısırma ne oldu? Çocuk çiş etti demin o elmanın üstüne dedi. Ulan demeseydin ya dedi be. Fakat öyle de canı çekti ki baktı elmayı evirdi çevirdi, baktı burası kuru dedi, buraya değmemiş. Oradan bir ısırdı, tadını alınca bırakamadı. Bir de değdi değmedi derken çöpü çıktı. Haram tatlı gelir. Günah bir başlatır, ondan sonra arkası gelmez, cehennemde sonuçlanır. Bir kase daha, bir kase daha derken sarhoş olunca kadınla zina yaptı, ondan sonra çocuğu da öldürdü. Hadi bakalım şimdi. Resulullah buyurdu ki فَاجْتَنِبُوا الْخَمْرَ فَاِنَّهُ وَاللّٰهِ لَا يَجْتَمِعُ الْاِيمَانُ وَاِدْمَانُ الْخَمْرِ ف۪ي صَدْرِ رَجُلٍ اَبَدًا لَيُوشِكَنَّ أَحَدُهُمَا يُخْرِجَ صَاحِبَهُ. İçkiden sakının, Allah'a yemin ederim, imanla içki ve sarhoş